Merhaba arkadaşlar, iyi günler. Umarım hepiniz iyisinizdir. Çok sık sorulan bir soruya video ile cevap vermek istedim. Sorumuz şu. İşte iki bin yirmi birde üç yüz bin yaptım. iki bin yirmi ikide ilk yirmi bine girebilir miyim? Arkadaşlar bu sorunun cevabı kesinlikle sizin çalışmanıza bağlı ve ben imkansız olduğunu düşünmüyorum. Hatta sık sık böyle şeyler gördüğümü söyleyebilirim. Ancak e, tabii ki iki bin yirmi iki sezonu için çok fazla ders çalışmanız lazım. Bu moral bozukluğunu gidermek için biz öğrencilerimle şöyle bir şey yaptık. Size de onu tavsiye etmek için zaten video çekeyim dedim. Arkadaşlar bir arkadaşın ismini vermeyeyim. Ee, geçen sezon yirmili yirmi beşli T Y T netlerinde geziniyordu. Sınavda on tane işaretlemiş, on doğru yapmış. Ee, bu bayağı etkiledi. Hani işte ben bu sene ne çözeceğim, ben sıfır mıyım, zayıf mıyım diye kendini, hatta mal mıyım bile dedi yani çocuk. Arkadaşlar öncelikle mal falan değil kimse. Sınav anında yapamamış olabilirsiniz. Ben dün kendisine burada, e, T Y T matematİK denemesini çözdürdüm. Bir yandan hatta muhabbet de ettik. Böyle çok ciddi bir deneme de olmadı. yirmi tane işaretledi, yirmisi de doğruydu. Yani, e, tabii ki zor sorular var. iki bin yirmi bir çok kolay bir sınav değil. Ancak sakin kafayla bir çözün. Sonrasında hem güveniniz artar, hem eksik olduğunuz yeri daha rahat görürsünüz. Ben bütün mezunlarımıza iki bin yirmi bir T Y T'yi bir kez daha çözmelerini, e, tavsiye ediyorum. Tabii yine karar sizin. Bence işinize yarayacaktır. Bunu söylemek için sizleri rahatsız ettim. Herkese iyi çalışmalar dilerim. Görüşmek üzere.